Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere dik üçgenlerde Öklit bağıntısını anlatacağım. Onlarla alakalı da video çözümünü beraber yapacağız. Çok uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi Öklit dediğimiz şey dik üçgende dik açıdan dikmenin gelmesidir. Demek ki dikten dik geliyorsa Öklit oluşuyor. Öklit'te de bu sayılardan birini bulmamızı istiyor. Bütün hedefimiz tek bir hamleyle alakalı. Yani bir hamlede soruyu çözmek. Tabii ki de bir hamlede değil, iki hamlede de çözebilirsiniz. Üç hamlede de çözebilirsiniz. Bu söyleyeceklerim tamamen tek hamlelik. En önemlileri birincisidir. Birincisi dediğimiz şey şu. Bir dik üçgende dikten dik gelmişse Öklit diyeceksiniz. Yüksekliğin karesi taban parçalarının çarpımına eşittir. Basit bir örnek vereyim. Şu bir dik üçgen. Şuraya geldik. Burası dört oldu. Burası iki. Burası da x olsun. Hemen diyeceksin ki Öklit yüksekliğin karesi tabanların çarpımıdır. on altı eşittir iki x. X buradan sekizdir dersiniz. İkinci olarak, ikinci olarak ise dik kenarları bulmayla alakalı. Mesela ben B'yi bulmak istiyorsam, yani dik kenarlardan B kenarını bulmak istiyorsam, tek hamlede bulmak için B'nin ucunu tutarım. Hangi kenar bulmak istiyorsam onun ucunu tutarım. Ve derim ki B kare, B kare tuttum ucu yüksekliğe kadar olan kısım K çarpı hipotenüsün tamamı A. Peki hemen C için de konuşabiliriz. C için şunu diyebilir miyiz? C'nin karesi dedim. C'nin ucunu tuttum. Yüksekliğe kadar olan kısım çarpı tamamı A. Evet, yaptık. Dördüncü olarak da şunu diyebiliriz. Dik durumlu. Şurada bir dikme var. Bir de burada dikme var. Dik durumlu kim var? B ve C var. Bir de H ile A var. Bu ikisinin çarpımları birbirlerine eşittir dersiniz ve soruyu çözersiniz arkadaşlar. Şimdi bu yapmış olduğumuz şu dört özelliği bir de uygulamalı olarak görelim. Hemen dikten dik gelmiş Öklit dedik. Hemen yüksekliğin karesi tabanların çarpımı olacak. üç çarpı x. otuz altı eşittir üç x. üçe bölelim on iki eşittir x'tir diyerek soruyu çözeriz arkadaşlar. Hemen Bir sonrakine hiç vakit kaybetmeden dikten dik gelmiş Öklit. Yüksekliğin karesi tabanların çarpımıdır. X çarpı on altı altmış dört eşittir on altı x bölün on altıya dört. X eşittir dörttür der, soruyu çözeriz. İkinci özelliğe benziyor arkadaşlar. Tabii ki alternatif çözümler var. Ben şurada Pisagor yapar. Bunu bulurum. Bunu bulunca da birinci kuraldan x'i bulabilirim. İki hamle. Ama ben tek hamlede çözmek istiyorum. Dikten dik geldiği için Öklit kenarlardan biri var. Dedim ki dördün karesini alırsam ucunu tutarım. Yüksekliğe kadar olan kısım iki çarpı tamamı. Tamamı ne? iki artı x. on altı şuradan eşittir. İçeri dağıtın. dört artı iki x on iki eşittir iki x, x eşittir altı der, soruyu çözelim arkadaşlar. Hemen hatta hani bunu şöyle de diyebiliriz. Sayılara baktınız hocam dörde iki a hipotenüsün yarısı, demek ki burası otuz, burası altmış, doksanı var, altmışı var, otuzu var. otuzun karşısı dört ise hipotenüsün yarısıdır. O zaman hipotenüs sekiz olmalı. X altıdır da diyebilirdik. Geldi ikinci kural, her zaman olduğu gibi. Bakın tek hamlede gene bir çözelim. İkinci kural, aynı kuralı tekrarlayacağız. altının karesi dedik. Ucu tuttuk. Yüksekliğe kadar olan kısım çarpı tamamı dört artı x. otuz altı eşittir dört çarpı dört artı x. dört ile otuz altı sadeleşti dokuz. dört artı x. X buradan beş çıkar arkadaşlar der. Soruyu hızlı bir şekilde çözeriz. Hemen şuraya bakalım. Dikten dik gelmiş Öklit. Ne yapabilirim? Şimdi Pisagor yapıp bunu bulurum. Bunu yapınca da birinci kuraldan x'i bulabilirim. İki hamle. Ama ben tek hamleden çözmek istiyorum. O zaman ikinci kural devam ediyorum. on ikinin karesi. Ucu tuttum. dokuz yüksekliğe kadar olan kısım çarpı tamamı dokuz artı x. dokuz çarpı dokuz artı x dedik. yüz kırk dört eşittir dokuz çarpı dokuz artı x. dokuza sadeleştirelim arkadaşlar. on altı eşittir dokuz artı x. X buradan yedi birim olarak çıkar.
Şimdi arkadaşlar size güzel bir şey söylemek istiyorum. Özel üçgenleri biliyoruz, anlatıldı. Şimdi bir A B C dik üçgeni verilsin. Bu dik üçgen on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni olsun. Neden bu üçgeni veriyorum? Çünkü bu Ö S Y M tarafından çok fazla kullanılmış ve soru olarak karşımıza çıkmış. Özellikle Öklit'te üç, en az üç defa karşımıza çıktı. Ezbere gitmekte fayda var. Niye? Hızlanıyoruz. Öklit yapsan da sonuç değişmeyecek. Bulacağın şey bunlar. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninde bir Öklit görürsek ezberden dokuz, on iki ve on altı olarak yazmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bakın, yoksa uğraşırsınız. Dikten dik gelmiş Öklit. Birinci kural yaparım şuradan h. H kare dokuz çarpı on altı, h kare yüz kırk dört, h on iki. Gördüğünüz gibi dokuz, on iki, on beş üçgeni, on iki, on altı, yirmi üçgeni olarak her zaman karşımıza çıkar. Tabii ki de şak diye hiç birinciye falan gerek yok. İkinci kuraldan x'in karesi dedim. Tuttum ucu, yükseklik, hipotenüs yirmi beş. dokuz çarpı yirmi beş. Şimdi siz buradan görüyorsunuz, her iki tarafın karekökünü alırsam x ne çıktı? dokuz üç çıktı. yirmi beş beş çıktı. X eşittir on beş diye de söyleyebilirdiniz. Ama gerek yok. Ezberle kurtul. Hemen şu soruya gelelim. Acaba nasıl bir şey? Şimdi arkadaşlar sizler şu özelliği ezbere biliyorsunuz. Nedir hocam? K, iki K, K kök beş. Ne? Buyurun beş, on, beş kök beş. Tamam, yaptık. E şimdi dikten dik gelmiş Öklit'im var. Üçüncü kural diyorum. Neydi üçüncü kural? Dik durumluların beş çarpı on neyse diğer dik durumlu yükseklikle hipotenüsün çarpımı eşit olacak. Şu beş ile şu beş gitti. on eşittir x kök beş kaldı. X yalnız kalsın. Kök beş buraya onun altına bölen olarak geçsin. Var mı böyle? Yok. O zaman eşlenek dediğimiz bir şey var. Onu alıyoruz. on kök beş bölü beş. Ne demektir eşlenek? Payda irrasyonel olamaz. Yani köklü ifade olamaz. Kökten kurtulması için kökteki köklü ifadeyi çarparsınız hem yukarıyla hem aşağıyla. Eşittir x. Bununla bu gitti. iki. Demek ki iki kök beş eşittir x kaldı. Devam ediyoruz.
Evet. Ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bir dik üçgen var. Okey. Ekstradan bir ikizkenar var. E, yapacak da bir şey yok. E, ben sıkıştığım vakit bir ikizkenar üçgen gördüğümde tabana dikme çizerim. Tabanı ikiye bölerim. Aynı zamanda açıortay olurum. Peki buna göre bir deneyelim. Bu maviyle beraber dik açıdan dik getirdiğim için öklit oluştu. İkinci kuralı deniyorum. X'in karesi. Tuttum ucu yüksekliğe kadar olan kısım iki çarpı tamamı on mu? Demek ki x kare yirmi. Her iki tarafın kareköküsünü alıyorum. dört çarpı beşten x iki kök beş olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet. Geçtik bir sonrakine. Aynı teknik arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Bu sefer sayı vermiş. Yapacak bir şey yok. İkizkenar görünce dayanamıyorduk. Dikme indiriyorduk. dokuz, dokuz karşımıza geldi. Aslında öklite gerek yok. Şuradan bana bir şey geliyor. dokuz ve on beş varsa üç, dört, beşin üç katı dokuz, on iki, on beş üçgeni. E on ikiyi de oraya yapıştırınca ben size dedim ki dokuz, on iki, o zaman öklit yaparsam burası on altı. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninin bir özelliğiydi. Ezbere gitmeniz her zaman faydalı arkadaşlar. Çünkü çok kullanacağız. Artık alışmış olmanız gerekiyor. O ikizkenar görünce dayanamıyorduk. İndiriyorduk. E ben bu maviyi doksandan dik indirdiğim için dikten dik geldi. Öklit. İkinci kural. İkinci kuralsa x'in karesi tuttugucu yüksekliğe kadar olan kısım çarpı tamamı on beş. Şimdi hocam x'in karesi kaç etti? beş çarpı beş çarpı üç aynı şey. iki tane beş varsa biri dışarı çıktı. Demek ki beş kök üçmüş x. yetmiş beş ediyor zaten. Oradan da bulabilirdik. E hocam uzatmaya gerek yok artık. Öğrendik on beş yirmi. Burası yirmi beş. on beş yirmi yirmi beş üçgeni gene çıktı. Ne yapıyorduk? Dikmeyi çiziyorduk. Öklit yapıyorduk. dokuz, on iki ve on altı olarak paylaşıyorduk. İkizkenar olduğu için bunlar ikiye bölünmeli. on altının dokuzu çıktığı için gene yedi kaldı. Aşina olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hemen şuna bakalım. İkizkenar üçgenimiz var. İçeride bir dik üçgenimiz var. Burada hemen atlamıyoruz. Yapabileceğim ne var diye bakıyorum. Yok. İkizkenardan dolayı dikme çizmek istiyorum. Bu dikme tabanımı iki eşit parçaya bölmeli. Şu turuncu aynı zamanda dik açıdan dik geldiği için öklit olmalı. Peki öklit olsun. Ne yapabiliriz? Şöyle bir düşünüyoruz, taşınıyoruz. Hocam şuradan Pisagor yaparak şunu bulabilirdim. Buna bul, bunu bulursam da e, bir şeyler gelirdi. Tamam, hiç önemli değil. Hiç önemli değil arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Madem eşitti, ben buraya A kadar dersem burası on altı eksi A kadar olur mu? Olur. Şurada Öklit'ten bakın. Şu sadece Öklit'ten on ikinin karesi. Tuttum ucu. Yüksekliğe kadar olan kısım A çarpı hipotenüsün tamamı on altı değil mi? A çarpı on altı. Şimdi on ikinin karesi yüz kırk dört. on altı A ise sadeleştirelim on altı ile dokuz eşittir A. Demek ki A dediğimiz yer dokuzmuş. O zaman on altıdan dokuz çıktı. yedi mi kaldı? Evet. Şimdi şurası ikizkenarda tam ortası olduğuna göre burası dokuz ise burada dokuz olmalı. X'e iki düştü. Evet, son sorumuz. Bakalım neler yapabiliriz. A dedik. Şu dikkatimi çekti. Bir soruda şu üç eşitlik varsa kesinlikle bu üç eşitlik dördüncünde olduğunu gösterir. Nedir o? Hocam dikten dik gelmek zorundadır. Neden? Çünkü bu üç eşitlik sadece ve sadece dik üçgende olmalıdır. Eksik olan şey dik üçgeni oluşturmak doksanda. Peki ben buraya doksanı yazınca dikten dik getirmiş olduğum için öklit yapmak zorundayım. Öklit'in tek hamlede çözebileceğim ikinci kuralı var. X'in karesi dedim. Ucu yakaladım. Yüksekliğe kadar olan dört. Hipotenüsün tamamı on altı. X kare altmış dört. X buradan sekiz birim olarak çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öklit konusunu ve soru çözümünü beraber yaptık. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.